Peki devam ediyorum.
Buradadır.
Ha.
Evet.
Peki.
<laughs>
Dün Demet Akalın Ayşe Arman hakkında bomba iddiada bulunmuştu. Röportaj yaptığı kişilerden Arman'ın para aldığı iddia edildi. Hıncal Uluç da bunu köşesine yazdı biliyorsun. yüz bin lira alıyormuş, elli gazeteye, elli kendisine.
Evet, evet.
Güzel para. Bu haberden sonra de...
Güzel iş ya. Hayır, yarısı senin yarısı benim. Kırışa... Güzel iş.
Oh mis.
Anladın mı?
Peki.
Diyorum şuraya reklam alalım. Yarısını verelim ya. Hiç kabul etmiyorsunuz bir şey be.
Hiç ya.
<laughs>
Peki. Ayşe Arman bu haberden sonra Demet Akalın tiye alarak sosyal medya sayfasından cevap vermiş. Demet Akalın da Arman'ın cevabına bir paylaşımla cevap vermiş. Ay yani anladığın o ona cevap vermiş, o ona cevap vermiş.
Bu buna cevap vermiş. Bir bakalım ama hangisi kime ne cevap vermiş?
İşte bu. Hemen bakıyoruz.
Demet Akalın.
Okuyabiliyor musun?
Ben hiçbir şey görmüyorum. Ben burada bulamıyorum onu zaten. Yok değil mi? Orada yok.
Burada yok mu?
Peki ne demiş Demet Akalın?
O zaman ben Bilal'e yollamıştım oradan.
Tiye alınacak biri varsa o ben değilim ne yazık ki demiş. Demet Akalın biri tiye almış galiba. O da demiş ki o ben değilim ne yazık ki.
Ben sana okuyayım. Ee, bir magazin sitesinde çıkıyor bu.
Söyle aşkım.
Ee, ve diyorlar ki bir takipçisi Ayşe Arman'a Demet Akalın sizi silmiş, ne diyeceksiniz diyor. Ayşe Arman da ha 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 çok komiksiniz, gülen suratlar. Bu magazin sitesi bunu yayınladıktan sonra altına da Demet Akalın diyor ki tiye alınacak biri varsa o ben değilim ne yazık ki.
Ha yani benim sen dalga geçene bir kendine bir bak gibi bir şey söyle.
Kendine bir bak diyor.
Yalnız bu haftanın magazin polemiğinin başlığı tencere dibin kara. Herkes herkese sen önce kendine bak. O ben değilim sensin. Ben yapmadım sen yaptın. Tencere dibin kara, seninki benden kara. Bu hafta böyle geçti.
Karat farkı. <laughs>
Ha bir de karat farkı var değil mi?
Evet.
Doğru. Ee, ama bu şöyle bir durum var. Ayşe Arman parayla P R yapıp artık gazeteci demek yerine P R'cı diyeceğiz. Çünkü gazetenin P R işleriyle ilgileniyor belli ki. Bir de şunu da duyduk. Ee, cümlelerin arasında da gizli reklamlar varmış.
Ya.
Ya öyle duydum ama hiç inan okumadım öyle.
E şimdi Çağatay Ulusoy'la e, bir tane röportaj yapıyor. İki hafta sonra yayınlanacak.
Çağatay Ulusoy yok ona para yok canım.
Bu nedir? Bundan da para almış mıdır, para mı vermiştir? Bak bu fotoğrafı paylaş.
Çağatay'a ne para vermiştir ne almıştır ama Çağatay onun isminin daha e, ismine prestij katacak bir isim. Yani Çağatay'dan da para alıyorsa helal olsun Ayşe Arman'a yani. <laughs>
Mesela kimden para almıştır? Ayşe Arman'ın röportajlarını az çok biliyoruz. Doktorlar da var arasında.
O zaten
Yani en kötüsü o.
kötü derken e, no name'ler var.
Yani e, herkes var aklına kim gelirse. No, no name mesela kim var aklına gelen?
Benim hiç gelmiyor. Ben hiç Ayşe Arman'ın röportajlarını takip etmiyorum Ece.
Yani Ayşe Arman'la röportaj vermek bir e, insanın ne bileyim daha üst seviye mi, segment mi atlattırıyor, sınıf mı atlattırıyor? Nedir yani Ayşe Arman'a röportaj verince neyin reklamı oluyor? Onun yerine gazeteye reklam verirsin.
Bu algı neden?
yüz bin lira ne demek yahu? yüz bin lira.
Televizyonda alt malt geçerim kendimi be.
Ya aynen öyle.
Şöyle dururum.
Bizim programda gir işte.
Gir.
Bilmem ne Müftüoğlu, bilmem ne şey. Hani hangi doktorsa. yüz bin liralık röportaj çoksa.
Yüz bin de almıyoruz. Bir değil, iki değil. Bana bak iş ticarete döndü.
yüz bin lira verirsem de ben bir gazeteci röportajım için sorulara bile Derim ki şunu soracaksın, bunu soracaksın.
Zaten büyük ihtimal öyle.
O zaman sen gazeteci değilsin.
Evet işte zaten büyük ihtimal öyledir. O zaman bu da senin gazetecilik yani kaleminle alakalı bir problem olduğu ortaya çıkartır.
Evet. Peki Hürriyet'te başka gazetecilerde veya başka gazetelerde başka gazetecilerde bundan para alıyor mu? O zaman ortaya bu çıkıyor.
Ben çok duyuyorum. Ben çok duyuyorum. Bir kere her yere bedava gittiklerini duyuyorum. Her şekilde e, nemalandıklarını duyuyorum. Birçok barter duyuyorum mesela. Bunu yapanları çok duyuyorum. Sonra bunu gazetecilik adı altında yapmalarına kızıyorum. Mesela şimdi ben Instagram'da bir yer, bir yeri paylaşınca benden kibarlık olsun diye para almıyorlar mesela diyelim. Ben bunu saklamıyorum. Yani benim yaptığım şey belli. Onlara jest yapmışım, onlar da bana yapmış. Ama ben şey demiyorum. Yok ya ben öyle şey ben, ben yorumcuyum ben falan. Gazetecilik adı altında bunu yapanları bence tek tek deşifre edelim Ece.
Hmm.
Ne diyorsun?
Edelim gelirse bilgiler. Hıncal Uluç etmiş.
Hı.
Peki sana hiç para teklif eden oldu mu?
Neyle ilgili?
Söylemezsem olmaz da beş yıl boyunca yorumculuk yapıyorsun.
Ne yapayım? Ha.
Bizimle ilgili şunu söyle, bunu söyle veya bunu söyleme diyen sana para teklif eden oldu mu?
Allah'ıma. Allah'ıma şükürler olsun. Bana bir kere para teklif edildi bu haberi kaldır diye. Ee, asla kaldırmadım. Hala sayfamda. Yüksek bir para, yüksek bir meblağ.
Hangi haber?
Ee, benim zaten yaptığım bir skandal bir haber vardı.
Murat Başoğlu mu?
Asla da kaldırmam. Evet, ama Murat Başoğlu ile konuşmadım. Bana onun tarafından aradılar ve çok yüksek bir para meblağ, yani meblağ teklif ettiler.
Hmm.
Böyle bir şey söz konusu, parayla namus mu satacağız yani?
Bilal Bey size geldi mi böyle bir teklif?
Bir şey söyleyeyim mi? Aynı gün, aynı yıl Bilal'e de o konuda geldi.
Yapımcımız. Bana her zaman geliyor diyor.
Evet. Allah korusun. Yani ne kalemimizi, ağzımızı, yorumumuzu paraya satacaksak yok daha neler yani.
Ya benim hayal kırıklığım şu, yıllarca e, bizim takdir ettiğimiz gazetecilerden bir tanesi Ayşe Arman.
Allah korusun. Evet.
Yani benim hayal kırıklığım burada aslında. Gazete yazılarını okurken artık e, çok taraflı bakacağım. Yani burada da P R mı yapıyor?
Oo.
E, işte bir dizide oynuyor Çağatay Ulusoy. Tamam, Çağatay Ulusoy çok önemli bir isim ama acaba o dizide oynayacağı e, paralı internet şey var, platform var ya, onu mu yüceltiyor acaba?
Ondan mı para aldı? Hmm.
Onu mu yüceltecek?
Aklımıza her şey geliyor ve haklıyız.
Her şey geliyor şu an yani.
Ya ama e, mesela dün e, Sacit Aslan dedi ki, Sacit abi bu dedi gazetecilik açısından etik olmayabilir ama dedi patron ve işçi arasında yapılmış bir akitse, bir sözleşme ise biz buna bir şey diyemeyiz dedi.
Buna kimse bir şey demiyor zaten.
Evet ama bir gerçek var, bu gazetecilik değil.
Ben bir oku Evet, ben bir okuyucu olarak rahatsızlığımı dile getiriyorum.
Bak ben Ali abiyle çalıştım. Bak Ali abi bak ne diyordu biliyor musun? Hatırlasana. Bir kredi kartımın şeyini diğer kredi kartımla ödüyorum, ay sonunu getiriyorum diyordu. Ki yazsa yazar, istese yapar. Şerefi üzerine yemin ediyordu yani böyle bir şey.
Peki başka gazetecilere bakıyorum. O zaman sınıf, yani şöyle bir fark var.
Hı.
Aynı işi yapıyorlar.
Hı.
Başka bir yerde de vardı biliyorsun. Bir eski kapanan Habertürk'te vardı mesela. Aynı işi yapıyorlar diyorsun. E, o çok lüks yaşıyor.
Evet işte.
E, bu ay sonunu geçiremiyor.
Bu nasıl olacak?
Hangisinde sıkıntı var? E, bu işini iyi yapamıyor mu da ay sonunu getiremiyor?
Hem de aynı iş yapıyoruz. Ne münasebet, aynen.
Veya e, bu işini çok mu fazla iyi yapıyor da bu kadar para kazanıyor? Bu kadar sınıf farkı normal mi?
Bu işte zaten belli. İşte değil. O uçurumdaki tek sebep, e, o uçurumdaki tek sebep e, o gelirin nereden geldiği.
Gelir farkı diyelim.
O zaman mesela gazeteciler gittiği otellerden, e, çekim yaptığı yerlerden de para mı alıyor?
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Alanlar demek ki var. Ama ben şunu biliyorum. Biz Ali abiyle iki günlüğüne Çeşme'ye gidecektik. Ee, Ali abi bana sonradan ödemesine rağmen üzerine nakit olmadığı için ben ödemiştim. Yani hiç öyle bir para verme, para alma falan mümkün değil yani. Sonra tabii o bana ödemesini yaptı ama e, o, o bile kendi cebinden ödemişti. Yani iki günü bile yani düşün.
Peki Ayşe Arman'dan bir yalanlama geldi mi bu konuyla ilgili?
Yok, Ayşe Arman Demet Akalın'a ha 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 diye.
Peki Ayşe Arman fatura ödüyor mu bununla ilgili? Yani
Onu ben ben yokum orada. Eğer değilse zaten sıkıntı.
Ayşe Arman'ın şu ana kadar yaptığı röportajlar geldi.
Heh.
Nusret varmış. Bak Nusret'ten para olabilir.
Nusret'ten para almış olabilir. Evet.
Demet Akbağ, Tolga Çevik, Acun,
Tolga Çevik. Yok, Acun'dan para alamaz.
Bülent Ersoy,
Bunlar onun da isim, güzel isimler. Onun da köşesini zenginleştiren isimler.
Meryem Uzerli.
Para almıştır.
Allah Allah ya. Yani bak bu şüpheli yaklaşmamız bile çok kötü bir şey. Bir gazeteciden bahsediyoruz.
Çok kötü işte. Olabilir, olmayabilir. Ben Ayşe Arman'la alakalı bu imajın zedelenmesinden çok muzdaribim.
Evet.
Kendisi daha da muzdariptir tabii.
Yani benim de sevdiğim bir yazardı. Ee, eğer bu konuya açıklık getirse seviniriz. Kısa bir reklam aramız var. Reklamların ardından canlı yayında tekrar Bircan Bali ve Ece Ergen'desiniz.
Reklama. Peki.
Reklam.